Arkadaşlar herkese merhaba, ben Merve. Holistik terapistim, Wisdom Cihan Aslan Terapi ve Consulting adlı bir firmam var. Kanada'da yaşıyorum. Bu kanalı açmamın sebebi de sizlere ulaşmak, sizlere ruhsal yolculuğunuzda destek olmak, yanınızda olmak, birlikte dönüştüğümüz, iyileştiğimiz, bolluk bereket içinde her şeyin yaratıcısının koşulsuz sevgisi ve ışığıyla parıl parıl parladığımız günler yaratmak dileğiyle bu kanalı açtım. Bayağı uzattım bu arada <laughs> niyet konusunu çünkü içimden bir sürü güzellikler geliyor size söylemek. Çünkü hepsini hak ediyorsunuz. Çünkü yalnız değilsiniz. Çünkü birlikteyiz. Bunu asla unutmayın. Sizi çok seviyorum. Peki ben böyle bir durumla karşı karşıyaysam, artık hayata, insanlara karşı güvenimi yitirmiş, anne ve babama karşı bile yakınlık hissi hissedemiyor, insanlara güvenemiyor, hatta göz teması bile kuramıyorsam uzun süre. Kendi içimde, kendi ruhuma, kendimi yabancı hissediyor, kim olduğum ve ne olduğum konusunda kafa karmaşıklığı yaşıyorsam ne yapmalıyım? Öncelikle şunu bilmeni istiyorum ki, her ne yaşadıysan, ne gördüysen ve ne hissettiysen, güvende olduğunu, var olan her şeyin yaratıcısının seninle birlikte olduğunu, koşulsuzca sevilmeye, değer görmeye layık olduğunu tüm kalbinle hissetmeni istiyorum. Her ne yaşadıysan, neye inandıysan, bugün onları değiştirebilmen mümkün. Bugün nasıl biri olmak istiyorsan, neler hissetmek istiyorsan ve yaşamak istiyorsan bunların hepsini yaşaman ve hissetmen mümkün. Kendine yeni bir gerçeklik, yeni bir kimlik algısı oluşturabilirsin. Ve oluşturduğun bu yeni kimlik algısında, yeni sende sevilme, değer görme, şanslı biri olduğunu düşünme, fiziksel görünümünle alakalı, kimlik algınla alakalı güzellikler, güzel hisler hissetme ve bu hisleri yaratma şansının olduğunu bilmeni istiyorum. Peki bu nasıl olacak diyeceksin. Bu nasıl olacak? Bu işte o içimizde yaralanan o çocuğu iyileştirmekle olacak. O çocuğu görmekle olacak. Zamanın aşağılandıysa, değersiz olduğunu hissettiyse bir şekilde bu dünyada güvende olmadığını hissediyor. O yüzden seninle iletişimini, dünya ile iletişimini kesmiş olabilir. Belki de saklanıyor şu anda.
Şu anda onu saklandığı yerden çıkartıp tık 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 kapıyı çalıp ben geldim. Buradayım, seninleyim. Güvendesin artık. Seni görüyorum, duyuyorum ve bugüne kadar alamadığın sevgiyi, ilgiyi, değeri, görülme hissini, duyulduğunu, kendin olduğunda da kabul edildiğini, kendin olma özgürlüğüne sahip olduğunu, yaptığın seçimler yüzünden cezalandırılmayacağını, kendine ait düşüncelerinin olmasının çok normal olduğunu bilmeni istiyorum. Yalnız olmadığını bilmeni istiyorum. Çünkü ben artık seninleyim. Seni görüyorum ve seni çok seviyorum. Ve sana seni üzmeyeceğime dair söz veriyorum. Bu şekilde. Ona bir mektup yazmayı düşünür müsünüz? Yazmak konusunda çok iyi değilseniz konuşabilirsiniz. Onu karşınıza alın. Güzel bir meditasyon müziği açın ve içinizdeki o çocukla tekrardan konuşmayı deneyin. İçsel çocuk entegrasyonu sizin hayatınızı, bilinçaltınızı dönüştürecek en etkili yöntemlerden biri. Bunu defalarca kez deneyimledik, gördük, sonuçlarını da gördük. Şükürler olsun ki. O yüzden size de şiddetle, iptal, sevgiyle <laughs> tavsiye ediyorum. İçimizdeki çocuğun her gün bayram sevinciyle uyandığı, sevi koşulsuzca sevildiğini hissettiği, Cuma gününün son iki dersinin beden olduğunu anladığı an yaşadığı coşkuyu bugün size gönderiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Benim için çok değerlisiniz. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Bu kanalı açmamın sebebi zaten sizlerle birlikte olmak, sizlerle sevgiyi, güzelliği, coşkuyu, iyiliğe, ışığa dair, sevgiye dair ne varsa bunları paylaşmaktı. Bu alanda güvenli olduğunuzu, güvenli olduğunuzu bilmenizi istiyorum. Sizi çok seviyorum. Birbirimize destek olmak için ve birbirimizi sevmemiz için hiçbir nedene ihtiyacımız yok. Hayatınızda hiç içsel çocuğunuza, içinizdeki çocuğa mektup yazmayı denediniz mi? Bu size biraz romantik bir yaklaşım gibi geliyor olabilir ama size şunu söylemek istiyorum. Şu an yetişkinlik döneminde yaşadığınız birçok problemin kaynağına dönüp baktığınızda aslında içimizdeki yaralı çocukların çığlıklarını, acılarını, görülmediğini, sevilmediğini düşündüğü için Bugün burada sizin hayatınızda blokajlar olarak, engeller olarak bilinçaltı düzeyinde deneyimlediğinizi fark ediyoruz. Şimdi eğer benim içimdeki çocuk zamanında yaşadığı, gördüğü, algıladığı şeyleri içerisinde bir acı olarak yaşamış ve kendi içinde yaralar oluşturduysa ve bu çocuk benim içimde var olmaya her an devam ediyorsa, ben bu çocuğu iyileştirmeden, ben bu çocuğu görmeden sizce şu an yetişkin olarak nasıl iyileşebilirim? İnsanlar hep şu anlarına bakıyorlar, yani şimdiki zamana. Ama şimdiki zamanda olan her şeyin öncesinde neler olduğuna, ilk ne, ne zaman böyle hissettiğine, ilk ne oldu da o bu duyguyu yaşadı ve hissettiği o ana dönüp bakmaya gelince insanlar korkuyor ve kaçıyor. Doğal olarak, çünkü insan bilinci korkudan kaçar, uzaklaşır, acıdan kaçar, uzaklaşır. Bu normaldir. Zihin, ego sizi korumak ister. O yüzden birçok size acı veren deneyimleri hatırlamazsınız mesela, zorlarsınız kendinizi, unutmuşsunuzdur. Orada yaşadığınız acı size çok ağır geldiği için farklı belki de kimlikler geliştirerek hayatınıza devam etmeye başlamışsınızdır. Ve bunlar bazen birbirinin tam kontrastı da olabilir. Benim örneğimdeki gibi ben çok duygusal bir insandım. Gerçekten duygularımı yönetmek konusunda çok problemler yaşayan bir çocuk ve ergendim. Ve yaşadığım olaylardan ve deneyimlerden sonra şöyle bir gölge kimlik kendime geliştirmiştim. Hiçbir şey hissetmeyen, soğuk, donuk, sevildiğini hissetmeyen, sevgiyi hissetmeyen, hatta annesinin babasının bile onu sevmediğini düşünen veyahut da o sevgiyi hissedemeyen bir yetişkin olmuştum. Yani ne olmuştu? Benim içimde yaşadığım o duygusal durum, o içinde yaşadığım acı, o duygunun yoğunluğu beni donuklaştırmaya, hissizleştirmeye başlamıştı. Aslında bu da bir acıdan benim kaçma yöntemimdi. Bu şekilde acıdan kaçıyordum aslında. Aranızda var mı böyle hissedenler bilmiyorum. Ama bu çok doğal, normal olan bir şey. Mesela donma tepkileri oluyordu. Anda donabiliyorsunuz. Sinir sisteminiz aslında orada <laughs> kendi kendini yenilemeye, düzenlemeye çalışıyor. Çünkü savaş kaç modundayken, survivor modundayken hayvanlar alemine de bakın belgesel izlerken donarlar. Korkuyla beraber donup kalır hayvan. Ceylanlarda çok oluyor. İnsan yapısında da insan o savaş kaç tehlike altında hissettiği zaman kendini donma tepkisi geliştiriyor.
Yetişkinlik döneminde anda donma tepkileri verdiğiniz zaman ya ben niye donuyorum, neden böyle hissediyorum, niye donukluk hissediyorum diye düşündüğünüzde geçmişe dönüp baktığınızda çok farklı anı kayıtlarının çıktığını gözlemlersiniz. Kişi bana sorduğunda bilinçaltımı nasıl programlayacağım diye ona ilk söylediğim şey şu oluyor. Gölgeni fark et. Sen gölgeni, korkularını, endişelerini, olumsuz inanışlarını, çirkin yanlarını diyelim insanlara göre fark ettikçe, karanlığını gördükçe ışığını ortaya çıkarmaya başlayacaksın. Gölge yanlarımı nasıl fark ederim? İnsanlar da seni ne tetikliyor mesela? Neyi gördüğünde mesela tahammül edemiyorsun, çok sinirleniyorsun, kızıyorsun veya aşırı tepki veriyorsun. İnsanlarda gördüğünde seni rahatsız eden şeyler senin aslında gölge yanın, kendi gölge benliğinde kabul edemediğin tarafların olabiliyor. Sen kendi gölgelerini keşfettikçe bunları dönüştürme fırsatı elde ediyorsun. Güçlü bir kimlik algısı nasıl geliştirebilirsin? Öncelikle kendi içinde öz sevgi, öz değer, öz saygı, öz farkındalık ile konularda ne durumdasın buna bir bak. Yani tek başına kaldığında mutlu olabiliyor musun? Kişisel bakımına özen gösteriyor musun? İnsanlara hayır diyebiliyor musun? İnsanlar senin fiziksel görünümün hakkında olumsuz yorum yaptıklarında sınır çizebiliyor musun? Bunların hepsine bir bakmanı istiyorum. Senin kendin hakkında oluşturduğun olumsuz düşünceler ve duygular, olumsuz self-concept senin şu anda yaratım çalışmalarını, bilinçaltı çalışmalarını engelliyor olabilir. O yüzden ben diyorum ya, bolluğu, bereketi, aşkı, her neyi yaşamak istiyorsanız önce dönüp şu öz sevgi konusunu halletmemiz gerekiyor. Kişi kendini sevdikçe kendini değer görüyor. İstedikleri şeye sahip olmaya, mutlu bir evliliğe, aşka, para kazanmaya, iş kurmaya. Ama eğer kendini yetersiz, değersiz, sevgisiz, mutsuz hissediyorsa o zaman olabilecek şeyleri de itiyor. Evet, ben bunu da yaşadım. Yani bana gelip dediğinde işte bu-, bunlar oldu, şunlar oldu, ben böyle davrandım. Ben fark edebiliyordum orada. Danışanımdaki o self sabotajı nasıl sabote ettiğini, hayatında bir şeyler iyi giderken sabote ediyordu. Çünkü alt tarafta bir şekilde bunu hak etmediğine inanıyordu. Bu ilişkileriniz hiç başınıza gelmedi mi? Siz yapmasanız bile karşı taraf için siz bir cennetsinizdir. Sevginiz, ilginiz, şefkatiniz, verebilecekleriniz çok fazla şey vardır. Ve çevresinde sizin verebileceklerinizi verecek belki bir kişi bile yoktur. Ama o kişi sizi iter. Size kötü davranır bir şekilde.
Onun bu sevgiyi hissetmeye, almaya havuzu henüz açık değildir. Sevildiğini düşünmüyordur. Sevildiğine layık olduğunu düşünmediği için de size kendinizi sevilmediğinizi, değer görmediğinizi yansıtıyordur. Ama o aslında kendi içindeki o yetersizliğin bir yansımasıdır. Kişi bunu algılar ki ben yeterli değilim, karşı taraf beni kabul etmedi, ben reddedildim. Ya karşı taraf sevgiyi gerçekten hissedebiliyor mu? Karşı taraf kendini gerçekten seviyor mu? Kendini kabul etmiş mi? O ne kadar kendini sevmiş, kabul etmiş ki senin sevgini kabul edebilsin. O yüzden iki yarım bir tam olmuyor. İki tam yan yana çok güzel oluyor. Evlilik yapmadan önce kişinin kendini bu konularda yeterli hale getirmesi, öz sevgi konusunda, öz değer konusunda tatminkar bir noktaya taşıması çok kıymetli. Bu ilişkinin iyiliğini, geleceğini de belirliyor. Çünkü ilişki içerisinde yol alırken de yapılacağı yorumlar buna göre değişiyor. Olayları değerlendirme biçimi. İlişki içerisinde yaşadığı olumsuzlukları daha iyi yönetebiliyor. Döngülerin farkına varabiliyor. Çünkü kendi gölgesiyle karşılaşmış, kendi gölgesini görmüş bu kişi. Çocukluğundan gelen yaralarını görmüş ve tanımış ve onları dönüştürmüş. Belki iyileşme sürecinizde karşınıza çıktı o insan. Birlikte iyileşip dönüşebilirsiniz. Bu iki kişinin de emeğiyle, sevgisiyle mümkün. Her şey mümkündür. Ama dediğim gibi iki tarafın da kendi kendine çalışma yapabiliyor olması gerekiyor. Çünkü insanlar bana şöyle geliyor. Ben eşim için sizden seans almak istiyorum. Ben kız arkadaşım, erkek arkadaşım için sizden seans almak istiyorum. Kişinin kendinin istemesi gerekiyor. Siz hiç kimseyi zorla değiştiremezsiniz. Siz değiştikçe, siz inanışlarınızı, dünyanızı değiştirdikçe sizin alanınızdaki her şey de değişmeye başlıyor. Çünkü siz her şeyi etkileyen bir güçsünüz. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Siz eğer kendinizi değiştirirseniz etrafınızdaki olaylar da değişmeye başlıyor. Bununla ilgili yapılan bir araştırma var. Bir öğrencinin üstün zekalı olduğu söyleniyor profesöre ve aynı odada matematik sınavına sokuluyor. O sınavın sonucundan öğrenci yüksek not alıyor. Diğer profesöre ise o öğrencinin öğrenme güçlüğü çektiği söyleniyor ve aynı öğrenci o sınavdan düşük puan oluyor, alıyor. Yani insanların bizlerin hakkında yargısı bizim performansımızı etkileyebiliyor. Sizin insanlar hakkında yargılarınız da insanların performansını etkileyebiliyor.
Yani o kişinin düşüncesi, enerjisi dış dünyayı etkiliyor. Düşünebiliyor musunuz? Sizin de kendiniz hakkındaki düşünceleriniz dış dünyayı etkiliyor. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Siz hiçbir zaman kurban değilsiniz. Siz kurban edilmediniz. Çünkü siz güçlüsünüz. İradenizin gücünüzü elinize aldığınızda başınıza gelen olaylara bir kurban gözüyle değil de bir deneyim, ders gözüyle bakıp orada ben hayatımı değiştirmek için neler yapabilirim, neler mümkün diye sorular sormaya başladığınızda orada işte ışığınız parlamaya başlıyor. Orada siz iradenizin, kendinizin gücünüzü elinize almaya başlıyorsunuz. Sorumluluk alıyorsunuz en başta. Ve siz böylesine büyük cesaretli adımlar atınca hayat sizi ödüllendiriyor. Bunu tüm kalbimle söylüyorum. Yani bu hayatta gerçekten bu kararı almış, hayatında buna cesaret etmiş insanların hayatındaki değişimleri, mucizeleri deneyimledim, gözlemledim. Bunların hepsine şahit oldum. Şükürler olsun. Ve siz de bunları yaşayıp deneyimleyebilirsiniz. Mümkün. Çünkü ben size inanıyorum. Çünkü ben sizi çok seviyorum. Siz de kendinize inanın. Artık kendine inanma zamanı. Artık isteklerini huzurla, kolayca, zorlanmadan da gerçekleşebileceğini bilme zamanı ve bu inanışları aktif etme zamanı. Bize aktarılmış olan yetersizlik algısı, başarısızlık korkusu, değersizlik hissi, sevilmeme hissi, onay almak için fedakarlık yapmalıyım inancı, kıtlık bilinci bugün burada iptal oldu. Çok şükür. <laughs> İnanılmaz. Hepinizi çok seviyorum. Enerjiniz çok güzel, ışığınız çok güzel. Parıl parıl parlıyorsunuz. Maşallah diyorum, maşallah. Arkadaşlar çok fazla mesaj geliyordu farklı kanallardan ve her kanala anında bakamadığım için de insanlar ister istemez, e, cevap bekliyor oluyordu. Ben de WhatsApp'ta bir grup oluşturdum ücretsiz olarak. Buradan istediğiniz zaman bana ulaşabilir, sorularınızı sorabilirsiniz, destek alabilirsiniz. Bu kanal sizin için açıldı. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Ayrıca sizler için oluşturduğum bir e-kitap var. Bu e-kitapta nelerden bahsettim? Gölge taraflarımızı nasıl keşfederiz ve gölge çalışmaları nasıl yapılır? İçsel çocuğumuz nasıl şifalandırılır? Onu nasıl görüp iyileştirebiliriz? Hayatımızda bizi engelleyen, blokajlar koyan inanışları nasıl keşfederiz? Hepsini çok kısa, net, anlaşılır bir şekilde yazdım. Notçuklar bıraktım ki oraya da kendi hayatınızla ilgili notlar yazabilin diye. Onun haricinde imgeleme çalışmalarından ve meditasyon çalışmalarını nasıl yapacağınızdan bahsettim. Bu da çok önemli bir nokta. Çünkü imgeleme çalışmaları hayatımıza tezahür ettirmek istediğimiz konuların tezahür edebilmesi için kilit noktalardan biri scripting'den, yani yazma egzersizlerinden bahsettim. Yazarak geçmiş zaman dilinde olmasını istediğimiz şeyleri olmuş gibi kabul ederek retiküler aktivasyon sistemini beynimizdeki nasıl aktive edebiliriz onlardan bahsettim. Bir diğer konuda arkadaşlar, eğer birebir danışmanlık almak isterseniz online hizmetlerimizden yararlanabilirsiniz. Açıklamalar bölümünde bütün ürünleri ve linkleri bırakıyorum. Oralardan bana ulaşabilirsiniz. İmkanlarınız yoksa WhatsApp'tan ücretsiz olarak bana ulaşabilirsiniz. Ayrıca hafta sonları elimden geldiğince düşük maliyetli toplu seanslar düzenliyor olacağım. Yani burada konuştuğumuz, bilinç seviyemizin arttığı, paylaştığımız, gölge çalışmalarını anlattığımız ve ardından da dönüştürücü bir meditasyon yaptığımız bir çalışma olacak. Bu hafta cumartesi günü yirmi iki Mart'ta akşam sekizde ilkini gerçekleştireceğiz. Bir sınır koymak istemiyorum. Hani ilk başta daha az insan olsun falan diye düşünüyordum ama hayır. Ne kadar çok insan olursa o kadar iyi. Çünkü toplu çalışmaların şifası çok büyük oluyor. Herkesin elektromanyetik alanından yayılan enerjinin, var olan yaratıcının enerjisine, ışığına, sevgisine bağlandıkça <laughs> inanılmaz mucizeler oluyor. Oldu bile. Hepinizi çok seviyorum.